İran Genelkurmay Başkanları ve bilim adamları neden öldürülüyor, nasıl öldürülüyor? Çünkü koordinatları veriliyor. Nokta olarak şu apartmanın şu dairesinde deniyor veyahut da şu binanın şu bölümündeki sığınağında deniyor. Bilgi gidiyor. Niye bilgi gidiyor? Çünkü insanlar satın alınıyor, ajan oluyor. Nasıl satın alınıyor? Çünkü fakir ve baskıcı ülkenin vatandaşları bu insanlar, tamam mı? Bir ülkede fakirlik varsa ve baskı varsa o insanları satın almak kolay olur. Niye? Bir, para verirsin. İki, özgürlük vaat edersin. Gel buraya dersin. Amerika Afganistan'dan kaçıp giderken, çekilip giderken veyahut da ne yaptı? Milyonlarca satın alıp kullandığı Afganlılara sizi bunlar keserler, kafanızı keserler, eğer bize gelebilirseniz sizi vatandaş yapacağız dediler. Ve o insanlar günlerce yürüyerek Türkiye'ye geldiler. Ölümü göze alarak, ölümü. Bize gelen o Afganlıların yüzde sekseni doksanı Amerika'yla bir şekilde organik bağı vardır arkadaşlar. Ve Amerika işte varlığını Afganistan'da bu insanlara borçluydu. Yoksa ne kadar askeri vardı yani. Toplandılar gittiler bir gün, hadi gidiyoruz dediler de. on milyon Amerikalı yoktu Afganistan'da. Irak'ta on milyon asker Amerikalı yok. Suriye'de on milyon Amerikalı yok. Tamam mı? Bu bahsettiğim ülkeler fakir, garip, kimsesiz, aynı zamanda da baskıcı. Baskıcı rejimler var, baskıcı. Nasıl baskıcı? Kafa kesen baskıcı. Tam öyle yani. Tamam? İran'da kadınların saçları kesiyor diye taşlıyorlar ve kafalarını kesiyorlardı. Hala da yapıyorlar ya.